Bir iki gün kaldık herhalde orada. Biz gelince imam şey, konferans bizden istedi. Biz de olur dedik. Bir cuma günüydü. Hemen onun yakında fen lisesi varmış. Orada biyoloji öğretmeni benim Kütahya'dan öğrencimmiş, bir bayan. Herhalde aralarında görüşmüşler. Oradan bir şey gel, talep geldi. Dedim olur oraya da gideyim. Cuma'dan sonra gittik. Vardım müdürün odasına, iki bayan var, bir de müdür bey var. Birisi din dersi öğretmeniymiş, birisi de biyoloji öğretmeni. Dediler ki hocam bunlar seçilerek gelmiş, çok zeki öğrenciler. Sorular soruyorlar, biz cevap veremiyoruz. Dedim soru cevap faslı olacak yani biz de efendim bildiğimiz kadar cevap vermeye çalışırız. Neyse yine Allah, kainat, yaratılış, yaratıcı bahsettik. yüz yetmiş kadar öğrenci var, öğretmenler var, müdür var. Soru cevap faslında bir tane sor, sorunun birisi şöyleydi. Siz de genç dedi ki, siz de yaratılıştan bahsettiniz. Evet dedim. Allah'tan bahsettiniz. Evet dedim. Ama bunlar bilimsel değil dedi. Çocuk doğru söylüyor aslında. Niye? Çünkü hep öyle diyoruz. Yani bilim, bilim şeye dayanır, ispata dayanır, din inanca dayanır. Dolayısıyla bilim sahası buraya girmez. Yani bilimsel değildir. İndim kürsüden, dedim arkadaşımız çok güzel bir soru sordu. Çağırdım yanıma. Tuttum elinden. Dedim bu elbisenin şimdi nasıl dokunmuş, ne gibi iplik kullanılmış, bahsetmek bilimsel midir dedim. Dedi bilimseldir. Bunun dedim ustasından da bahsetmek, nasıl dikmiş, ne yapmış, bilimsel midir dedim. Dedi bilimseldir. Sen dedim herhalde bunu parayla aldın. Evet dedi. Eli nereden aldın dedim. Allah verdi dedi. Güzel. Dedim peki şimdi elin kemiğinden, kanından, derisinden, sinirlerinden bahsetmek bilimsel midir dedim. Dedi bilimseldir. E o zaman ustası Allah dedi ya, o zaman Allah'tan da bahsetmek bilimsel olmuyor mu dedim. Bilimsel deyince alkış koptu gençlerden. Dedim bak, Allah bütün varlıkları tek hücreden yaratıyor. Bitkiler de, hayvanlar da, insanlar da tek hücreden aynı kanun. Sen dedim anne karnında tek hücreydin. Döllenmiş yumurtaya biz zigot diyoruz dedim. Cenab-ı Hak bunu arka arkaya bölüyor. iki, dört, sekiz geometrik bölünme deriz bunu dedim. Bir süre sonra böyle çocukların oyun hamuru vardır dedim, plastik. Böyle şekilsiz bir yapıda anne karnında idin sen dedim. Bundan kafa çıkacak. Bu kafaya kaç göz lazım dedim. Dedi iki. Hayır dedim. Allah bilimsel değildir diye çıkardığın zaman dedim geriye tesadüf kalır. Tesadüfen gözün dedim sayısı herhangi bir sayı olamaz mı dedim. Bir olabilir, iki olabilir, üç olabilir, yüz olabilir mesela.
Dedi olabilir. Hadi iki olsun. Sağ göz aldım, nereye koyacağız dedim. Buraya dedi. Yok dedim. Burada olma ihtimali sonsuzda bir ihtimaldir. Elin içinde olabilir, sırtında olabilir, tepende olabilir, ayağın altında olabilir, vücudun her yerinde olabilir. Hadi burada olsun, solu aldık, onu da gezdirdik. Sağ gözü tekrar aldım. Dedim büyüklüğü ne kadar olacak? Mesela inek gözü gibi, affedersin, sinek gözü, iğne gözü gibi olamaz mı? Artık şeyi anladılar. Sistemi, ağzı, kulağı, şeklini, yerini böyle biraz gezdirdik. Tırnaklar gibi dişler büyüse ne yapacaktın dedim. on beş günü dişçiye gidecektim. Peki dedim, şimdi ağzı önde, gözü arkada dedim, şey gözü önde, ağzı arkada hiç insan gördünüz mü dedim. Dediler görmedim. Tavuk gördünüz mü görmedik. İşte inek gördünüz mü yok, sinek gördünüz mü yok, efendim bülbül gördünüz mü yok, yok, yok. Ya siz istediğiniz kadar Allah demeyin, bütün kainat Allah diyor. Neyle izah edeceksiniz bunu? Yani İslamiyet'in her rüknü şeyi gösteriyor. Şöyle akla hitap ediyor.